Mısır'da otelde iki genç arkadaşla tanıştık ve şimdi Mısır gecelerine akıyoruz.
Evet.
Aa, tuk tuk.
Kahire'ye doğru geçiyoruz. Kahire'de biraz gece hayatına bakacağız. Varsa, var. Good night. Şükran. Rocker. Ya. Önemli olan burada ne biliyor musunuz? Keyif alıyor musunuz ve eğleniyor musunuz?
Abi eğleniyoruz ya.
Kaostan zevk alıyoruz aslında.
Evet.
Niye? Ben arkaya geçmeye çalışıyorum. Gel gel.
Gelene kadar Giza'dan buraya gelen, Kahire'ye gelene kadar ne bir ışık, trafik ışığı gördüm, ne bir yaya geçidi gördüm. Haram, harammış oğlum, gitmeyelim.
İşte o yüzden zaten öyle diyorlarmış.
İçeri girdiğimizde oturduk masaya. 4000 harcamayacaksanız kalkın dedi.
Mısır'da ötelendikten sonra enteresan bir bara geldik. Ama Mısır'da otelde iki genç arkadaşla tanıştık ve şimdi Mısır gecelerine akıyoruz.
Evet.
Beyler isimler neydi?
Arda. Engin.
Arda ve Engin.
Memnun oldum.
Gidiyoruz.
<laughs> Bakalım bakalım geceye.
Aynen.
Hadi bakalım.
Ne var?
Aa, tuk tuk.
Bu kaç kilometre acaba şey buradan Kahire?
Al oğlum.
Haydi gidelim şu tarafa doğru.
Evet, ne yapıyoruz?
Şu tarafa mı gidelim? Ne tarafa? Cadde.
Yürüyelim mi biraz, ne yapalım? Ama oraya değil, bu tarafa yürümemiz lazım.
Yürüyelim.
Yürüyelim ya. Aynen bu tarafa.
Bu tarafa yürümemiz lazım.
Hadi.
Oğlum burada piramit var.
Yok şöyle.
Yol oraya basıyor.
Aynen.
Aha.
Evet, hostelde otururken iki tane gençle tanıştık. Hatta Türkçe konuşurken aramızda abi siz Türk müsünüz? Her zaman klasik muhabbettir bu. Evet gelin gençler tanışalım falan, öyle bir kaynaştık. Şu anda Kahire'ye doğru geçiyoruz. Kahire'de biraz gece hayatına bakacağız. Varsa, var olduğunu söylüyorlar. Ne kadar doğru bilmiyoruz. Yani nasıl bir gece hayatı var kestiremiyorum şu anda.
Tezek kokuyor her yer. Nasıl olabilir?
Evet, şu an zaten burası hakikaten böyle tezek kokuyor. Buram buram. Çünkü akşama kadar atlar, develer buralarda cirit attığı için. Şöyle yol boyu gidiyoruz bakalım. <laughs> Ya ben en çok şey ya, yukarıda çok köpek var la. Bunlar değer de vermez ha bunlar.
Oğlum bu da NPC.
Arkadaşlar tuk tuk mu kullanacağız, Uber mi kullanacağız? Karar verdik mi?
Abi bilemedim. Siz tuktuğa binmediniz daha önce.
Binmedik işte, binsek aslında daha iyi olur. Tuk tuk.
O zaman öyle yapalım. Denemek güzeldir ya. Tuk tuk güzel.
Bence de mümkün.
Oğlum burada meydan varmış lan.
Aa, şurada garip bir sokak var.
Tahrir Meydanı. <laughs> Giza'nın tahriri. Işıklar.
Ha, burası şey değil mi? Bizim sabah yer.
İşte buradan girdik ya dün biz. Sofi.
Hiç hatırlamıyorum ama.
Buradan girdik.
Ha, benziyor.
Orada değil mi? Bura farklı bir yer.
Welcome to Egypt. I see you are very excited, yes? Oh, excuse me, no worry, no worry. Let's take a nice picture in my shop. Come on.
Thank you. Şey çek diyor. Thank you, thank you bro. Good night. Turkey. Turkey.
Allah, Habibi.
Thank you. Good night. Şükran.
قالت اي واحد وخلاص نقعد وهي عايزه.
Kanka bu taraf. Buradan geldik biz dün. Şöyle gideceğiz. Kahire bu tarafta. <laughs> Adam içerisini çek diyor. Ücretsiz şey diyor. Free diyor. Mağazayı çek diyor.
Ya mağazanın içinde güzel detaylı şeyler var, tablolar falan da.
Evet.
Şimdilik işimiz o değil. Night Club.
<laughs>
Sağdan gidelim.
Thank you. Good night. Turkey. Teşekkürler. Sen nasılsın? Ya.
Kanka
Thank you.
Abi
From here, it's our shop. If you are interested to have souvenir.
Later, later. Okay?
Promise?
Okay, later.
Turkey, promise?
Yeah, Turkey, Turkey.
Promise?
Tomorrow. Okay? Okay, yeah. İyi akşamlar. İnsanlar hep böyle bir şeyler.
İzin vermek istemedim.
Yok yok şey diyor, içerisini çek falan diyor da. Herkesin derdi ortak, içerisini çek, gel. Yani reklam, evet, mağazamı tanıt.
Mağazamı tanı. Ama senin için iyi içerik olabilir abi.
Mümkün. Umarım da güzel olur. Lan oğlum ezileceğiz, burası var ya, nereye gidiyorsun?
Lan kaldırıma geç.
Hello, hello, good night. <laughs>
Oğlum nereye lan? Aa, ay iki tuktuk var. İki tuktuk var. Ne diyorsunuz?
Ne yapalım? Abi gidebiliriz.
Nereye gidiyoruz? Biraz daha yürüyüp bakalım, iki tuktukla direkt Kahire'ye geçelim mi?
Fiyat.
Ne diyorsunuz abi?
4 kişi bilemeyiz değil mi ona? Aynen.
2-2.
Yok 2-2.
İkişer ikişer.
Hani arka arkaya tutarsak.
Konuşalım.
Selamünaleyküm.
İndirim yapmamız lazım ama.
Söyleyeceğiz.
Cairo. Cairo. This and you. Gidemiyor mu?
Kahire gitmez herhalde kanki bunlar.
Tamam. İngilizce bilmiyorlar ki abi, anlatamayız zaten ben.
Yok. Şey olmaz. Yok kanka bunlar Kahire'ye gitmez bence.
Neyse. Hola, welcome, hola, hola.
Oh. Oh. Thank you, thank you. Good night. <laughs> Yeah.
Bak ha, rocker.
Yeah. Like it, yeah.
İspanyol.
Turkey, Turkey. Yeah. Turkey, yavaş yavaş ya.
Kim öğretti acaba birader?
Ya bu yavaş yavaş popülerliği de yani hakikaten yavaş yavaş.
Sporcu vardı biliyor musun?
Bunlar biliyor işte. Arabileri falan da biliyorlar. Ama biraz daha genç.
Ama hakikaten şey yani o yavaş yavaş popülaritesi Hasan Saç var ya, Hasan Şaş konuşamadım da. Oturmuş yani herkes yavaş yavaş Hasan Şaş.
Tabii canım, herkes biliyor abi neredeyse.
Ha.
Kime Türkiye'liyim desen aynısı.
Oğlum bunlar kesin kesin çıkıyorlar.
Thank you, thank you bro. Good night.
İnsan değil bunlar ama.
Ya gençler, kaçıncı gününüz ve ne yapıyorsunuz burada?
Ha, bugün günümüz, üçüncü günümüz.
Üçüncü gün.
Ben de gençlerdenim yalnız ha.
Evet, sen de gençsin.
Üç genç.
Üç genç. Ne yapıyorsun? <laughs> Halay çekecek. Lay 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 lay.
Yavaş yavaş Hasan Şaş.
<laughs> Yani nasıl?
Sadece bunu duyuyoruz. Sadece böyle insanlar bir şeyler satmaya çalışıyor her zaman böyle.
Sürekli değil mi?
Sürekli.
Sürekli yani.
Bir yerden sonra
Hiçbir zaman rahat bırakmıyorlar.
Çok yapışkan ama.
bezdiriyor artık yani.
Evet, tam olarak böyle. Hindistan'dan pek bir farkı yok. Ama Hurghada daha turistik, daha güzel bir yer. Buranın sadece piramitleri var haricinde hiçbir şey yok.
Oğlum bunlar dolmuş galiba bu arada.
Bunlar abi çok garip ya.
Galiba dolmuş.
Çekmek ister misin buraya?
<laughs> Ben dolmuş olduğunu düşündüğüm şöyle bir Volkswagen eski kasa bir dolmuş.
Bu ne yani?
Dolmuş muhtemelen çünkü çok geçiyor ve kalabalık içleri.
Yani yerel halkın bindiği, turistlerin kullanmadığı.
Sizce? Evet, yerel halkın bindi. Baksana abi, her hep dolmuş bunlar ya.
Şuraya gidelim mi? Narko karın diye bir yer var.
Oğlum Uber'i Mars'tan mı çağırıyorsun ama?
140 Taksim Uber mi?
Şimdi
130 taksisi.
önemli olan burada ne biliyor musunuz? Keyif alıyor musunuz ve eğleniyor musunuz?
Abi eğleniyoruz ya.
Yani kaostan zevk alıyoruz aslında ya.
Evet, bir kaos var.
Kesinlikle. Ya şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim yani sana.
Ve kaos ya, adam kaos seviyor ve <laughs>
Kaosa bayılıyoruz yani.
Dövmesini yaptırdım.
şu anda hakikaten her tarafta bir kaos var. Özellikle cadde yerlerinde, cadde kenarlarında, Serkan'cığım da.
Lan ben niye? Ben arkaya geçmeye çalışıyorum.
<laughs> Çok enteresan.
Gel gel. Oğlum şu geçene bak ama ölmüş, ölmüş ya, o bitirmiş hayatını ya.
Tamam evet abi, bunlar dolmuş, kesinlikle dolmuş bunlar. Dolmuş abi, dolmuş zaten bir şey.
Şey güzel ama Volkswagen falan o güzel ya.
Evet, eski sistem ya, baksana.
Abi peki yeni kasa lüks bir araç gördünüz mü hiç?
Ben hiç şahit olmadım.
Bir tane bile görmedim.
No. Ben görmedim.
Sebebi sanırım hani sürekli böyle trafik kaza olayı falan filan yani parça.
Bak şunlar falan ya, bak şu jip güzel. O kadar kaliteli değil ama güzel.
Aynen bak. Gördüğüm en yüksek kalite bu herhalde.
Muhtemelen ve polisin arabası da güzel. Jip var ya orada. O da iyi bir şeye benziyor.
Uber geliyor mu?
O şey. Kasaba polisi gibi ama hepsi ya.
Aa.
Bilmiyorum.
Yolcu bakıyorum.
Yolcu mu bakıyor? Bu ne oğlum, Arapça bu?
Sürücü ortanızı biliyorum.
Şu an Kahire'ye gideceğiz ve neyle gideceğimizi konuşuyoruz. Tuktuklar gitmedi. Konuştuk ya, bizi anlamadılar.
Anlamadım.
Ya da uzak da gitmek istemediler. Gerçi Kahire uzak değil. Değil mi? Kahire yakın bir yer.
Yani pek uzak değil.
Yakın bir yer. O yüzden biz de Uber'e başvuruyoruz. Şu an Uber araştırıyoruz. Uber'le geçeceğiz karşıya da. Yani karşı ne lan? Kahire'ye doğru. <laughs> Kahire başla. Karşı Kahire.
Bu medeniyetin eksilerde olduğu tek ülke olabilir mi? İşte medeniyet. Oğlum ben Türkiye'ye çok kötü diyorum.
Evet, Uber bulduk. Uber 150 pound karşıda değil mi Engin?
Evet,
150 pound Uber çağırdık ve Kahire'ye geçiyoruz. Daha konforlu, daha iyi bir yolculuk. Uber candır.
Burada exchange bulabilir miyiz lan?
Aslında tuk tuk olsaydı bayağı macera olurdu arka arkaya böyle. Değil mi?
Abi.
Daha iyi olurdu da hepsi gitmiyor işte.
Gitmiyorlar işte.
Ama ona Kahire'de şey hani eğlencesine binebiliriz böyle hani bir yerden bir yere.
Olabilir, yakın mesafe olabilir.
Videoya çıkalım.
Güzel bir şey olabilir ya. <laughs> Eğleniriz. <laughs> Ah. Ya evet, insanların şey biraz ama yine de biz eğleniyoruz. Keyifli. Şey yapmıyorlar ama yani ısrarcılar evet ama pek şey saldırgan bir tip değiller. Ve burada trafik ışığı, trafik kuralları da yok tabii. <laughs> Allah ne verdiyse yapıştır gitsin. Uber'le Kahire'ye geldik. Kahire'de şimdi bir klubun önüne işaretlemiştik. Biz oraya durduk fakat şu an karnımız acıktığı için bir McDonald's arıyoruz. McDonald's ararken bile, insanlara bir şey sorarken bile hemen bir şey yardım ediyorlar ya, hemen bir para istiyorlar. Yani 5 kuruş paranın peşindeler. Ya iyi niyetliler evet, güler yüzlüler, yardımcı olurlar ama hep işleri güçleri para. Bu arkadaşlar da burada tarif alıyor.
Okay. Thank you so much.
Have a nice night. YouTube.
Thanks.
Bu kadar abi. Adam İngilizce biliyor. Medeniyet o. Medeniyetli. Ama oraya kadar yürüyecek.
En azından abi gezmiş oluruz. Köprüde de bir fotoğraf.
Bu arada ben buraya gelene kadar, Giza'dan buraya gelene, Kahire'ye gelene kadar ne bir ışık, trafik ışığı gördüm, ne bir yaya geçidi gördüm. Yolların çoğunda şerit yok. Yemin ediyorum buradaki insanlar şansa yaşıyor.
Uçak gördün mü?
Yani şansa zaten Uber'den indiğimiz anda motor arabaya vurdu. Kaza oldu. Ya inanılır gibi değil. Buradan karşıya geçmek bile resmen ölümcül tehlike. Thank you bro. İşte herkes böyle görüyorsunuz. Hemen yapışma. Money, money, money. <coughs>
Ayağımdaki şey güzel.
Oğlum burası tabii Giza'dan daha gelişmiş.
Öyle öyle.
Nil Nehri yanımızda. Yani Nil Nehri de zaten Mısır için inanılmaz bir şey, nimet aslında.
Yani
Nil olmasaydı Mısır olmazdı. Olmazmış. Antik Mısır olmazmış. Şimdiki Mısır olmazmış.
Ya El Haram diye bize bir şey bahsettiler abi.
Kahire çarşı yazdı.
Çarşı.
Kahire Çarşı burası ama El Haram diye bir şeyden bahsettiler sokaktan. Alanya Barlar Sokağı gibi.
Oh.
Her yer bar dediler. Ama bulamıyoruz.
Oraya gidelim amına koyayım.
Ama bulamıyoruz abi.
Ne barlar?
Ha, ne?
Ne barlar?
Alanya Barları gibi
Hayır
Barlar Sokağı.
barlar El Haram Sokak.
hayır, adı ne adı? El Haram.
Hayır haram harammış oğlum, gitmeyelim.
İşte o yüzden zaten öyle diyorlarmış. Ya.
Mısır'da El Haram diye bir sokak varmış. Neresi olduğunu bize söyleyebilir misin?
Gençler, nedir şu anki haliniz?
Abi akıyor ya.
Akıyor mu?
Devam ediyoruz.
Güzel.
Şehirde gezmek, dolaşmak.
Aynen öyle.
Tabii buralar piramitlerin olduğu yere göre çok daha medeniyetli, gelişmiş. Yani bir 100 yıl ileride.
Düşünsene, 3000 yıl önce orada insanlar antik çağda Mısırlılar yaşamış ve öyle bir yer yapmışlar ve oranın kepazeliği diyeyim ben artık, hakikaten kepazeliği.
Oğlum Giza'daymış lan.
Hala sürüyor.
Hala sürüyor
Hiç sahip
Evet.
ve burası daha çok gelişmiş Kahire başkent olarak.
çıkmadılar, bir şey yapmadılar.
Çok enteresan.
Tabii canım.
Enteresan.
Nasıl?
Şimdi bu kargaşada hakikaten karşıya geçeceğiz ve umarım ölmeyiz.
Bak şu ortadaki yerde durabiliriz.
Orada duracağız da biz direkt karşıya geçeceğiz değil mi?
Evet.
Abo. Yani ölmeden geçmeye çalışacağız.
Geleyim mi?
Arkadaşlar bence başlayalım.
Gelin dört kaleme.
Bence başlayalım.
Abi arabaların arasından.
Oğlum hey hey.
Oğlum lan ışığı yanmıyor, önüne bak.
Oğlum vallahi ışıkları yanmıyor dayı. Sen ne yapıyorsun?
Ya niye sana bakıyorsun lan?
Gel gel.
Ha?
Gel.
Lan dur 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 geçme, hayır. Oğlum bunlar yaya yol falan vermez.
Aa verdi.
Thank you bro. Thank you.
Sen ne yapar?
Abi bunlar.
Yavaşlıyor. Thanks brother.
Sağa dikkat, sağa dikkat.
Oo.
Thanks brother. Yol istemezsen vermiyorlar. Bana bak Survivor gibi.
Ölüm sakın. Tamam ben seni sağ.
Dur, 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 dur.
Kanka.
Bir de sıkıntı şu, geçemezsen ölüyorsun. Yeniden başlama yok.
Beyler şuna çok dikkat edelim de.
Aynen oradan hızlı değiyor, motorlar gelebilir.
Oğlum motorların ışıkları yanmıyor bak, dikkat edin ha.
Abla geç bakayım nasıl geçiyor.
Beyler.
Atla, atla.
Zıpla. Oğlum. Oğlum bu ne? <laughs> Bu ne?
Aslına bakarsan Mısır eğlenceli bir yer.
<laughs> Yemin ederim burada sürekli böyle yaşam mücadelesi ya.
<laughs>
<laughs> Sürekli hayatta kalmaya çalışıyor.
Oğlum bir dakika, McDonald's solda kalmasın.
Bizim envanter.
Kahire'nin caddelerinde geziyoruz. Hakikaten çok yoğun bir korna sesleri var. Biraz bir şeyler yedik. Bir şeyler içmeye de bir yer baktık. Oraya doğru ilerliyoruz. Biraz takılalım, oturalım, muhabbet sohbet. Gençler de çok heyecanlı. Tabii ki <laughs> değişik bir şehir. Karşıda mı?
Yol bitti ama sağda.
Bu arada <laughs>
Hadi başla.
yol verme. Bunlar hayatta yol verme huyu yok ha. Hiç hiç yol verme huyu yok. Bu arada burada ilk defa trafik ışığı gördüm ve yaya geçidi gördüm. Medeni galiba biraz daha burası.
Ölmezsek. Oğlum niye kornaya basıyorsunuz? Neden? Yani ne için?
Yol boş.
Oğlum sürekli kafanız ağır, kafa ağrıtmıyor mu ya?
Çok.
Abi alıştık ya.
Car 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 car.
Dat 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 dat.
Üf.
Olmasa garip gelir biliyor musun?
Kanka bankaya mı giriyorsun? Evet. Yani inanılmaz bir şekilde kafa ağrıtan bir şey var. Sürekli kornaya basan insanlar gereksiz. Niye bastıklarını eminim kendileri de bilmiyor.
Taksim'de bir tane genetik
Alışkanlık.
Şimdi biz bir pub'a geldik. High Pub'a geldik. High Pub'da ilk başta Serkan girdi içeriye ve baktı. Hakikaten güzel, kaliteli bir, içerisi kaliteli duruyor, güzel duruyor. İçeri girdiğimizde oturduk masaya. Serkan konuştu. Okey dedi, oturalım birer tane bira içelim dedi. İçeri girdik. Oturduk ve kadın geldi dedi ki 4000
Tamam.
Egypt Pound ödemez iseniz burada oturamazsınız dedi. <laughs> Yani en az 4000'lik içmeniz lazım diye söyleyince biz de gerisin geriye kalktık masadan ve dışarı çıktık. Muhtemelen bu akşam da yapılacak başka bir şey kalmadı ve herhalde hostelimize gideceğiz. Çünkü çok saçma bir sistem var.
Yok yok, yer var da.
Yani 4000'in altında hesap ediyorsanız oturmayın diyor arkadaşlar. Yani oturmayın. Gidin diyor. Sik <laughs> ne yaparsanız yapın. <laughs> Lan bir bira içeceğiz, lan bir bira içeceğiz, muhabbet edeceğiz, kalkacağız gideceğiz zaten. Sanki yedik barlarını. Böyle saçma bir şey. Ne yapıyoruz gençler?
Babacım yer var ama.
4000 Egypt Pound istemeyen bir yere gitmemiz gerekiyor şu anda.
Evet.
Yerden.
2-1 açıp sohbet etmek için.
Ha okey istemez aslında. Hadi gelin gelin.
255 bile aslında fazla ama okeydik yani, değil mi?
Fazla. Ama ya
Karşıya mı? O zaman şuradan çıkmamız gerekiyor.
kanka böyle bir yer olmasın da şuradan da çıkış var herhalde.
Aynen.
Var mı?
Bro, beni dinle. Bizim bu tarafa geçmemiz lazım. İçerisi Londra gibi çok güzel be. Yani Londra barları tarzında bir yer. İngiltere şeyi var. Ama oğlum bu nasıl bir zenginlik la? İçmiyorsanız bile 4000 ödemek zorundasınız dediler ya la. <laughs> Ve algılayamadık yani. Neyse. Kaderimde bu da mı varmış bir yerlerden kovulmak.
<laughs>
Başka bir yere gidiyoruz.
Yani hakikaten 4000 harcamayacaksanız kalkın dediler.
Kanka Mısır'da ötelendik.
Bit.
Bundan daha aşağı bir şey olabilir mi?
Evet ya lan Mısır'da lan şu insanlar tarafından bizler ötelendik ama ya lanet olsun ya. <laughs> Lanet olsun. <laughs> Sabahtan beri biz dalga geçiyorduk, herifler bize dalga geçti. <laughs> Ya.
Mikrofon orada mı?
<laughs> Ama ses kapatıp açmayacağız ya. Geliyor. Geliyor.
Mısır'da ötelendikten sonra enteresan bir bara geldik. Ama fena değil. Çocuklar eğleniyor. Sofi burada.
<laughs> Evet buradayız da teliften şu an sesi kısmak zorunda kalacağız.
Çok pis telif yiyeceğiz.
Fena değil.